Nevşehir Milletvekili Sayın Faruk SARIASLAN. Buyurun Sarıaslan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İktidar getirdiği bu yasa teklifiyle kendi aleyhine olan her haberi ve bilgiyi dezenformasyon olarak mahkum etmek, gerçekleri halktan saklamak ve kendi yarattığı alternatif gerçekliği ise hakikat diye kabul ettirmek istemektedir. Türkiye yeni bir seçim sürecine girerken hükümet her türlü haber ve bilginin yayımını kendi kontrolü altına alabilmek için bu teklif hazırlamıştır. Bu yasanın adı gerçekleri saklamaya çalışsanız da susturma, korkutma ve sindirme yasasıdır. Korktuğunuz için korkutmak istiyorsunuz. Açlığın, yoksulluğun, yolsuzluğun, işsizliğin, enflasyonun, hukuksuzluğun nedenlerinin kötü, beceriksiz yönetiminizden kaynaklandığının belgelerle ortaya konulmasından korkuyorsunuz. Seçim kazanmak için el ele kol kola gezdiğiniz mafya babalarının açıklamalarından korkuyorsunuz. Beraber boy boy fotoğraflar çektirerek adeta bu benim yakınımdır, kimse dokunmasın dediğiniz uyuşturucu baronlarının açıklamalarından korkuyorsunuz. Bilerek ve isteyerek ve de devlet kararıdır deyip yurt dışına gönderdiğiniz suç örgütü liderlerinin yurt dışındaki mahkemelerdeki ifadelerinin Türkiye'de yayınlanmasından korkuyorsunuz. Üniversitelerden, bilim adamlarından korkuyorsunuz. Gençlerin topluca bir araya gelip eğlenmesinden korkuyor, konserleri iptal ediyorsunuz. En kötüsü de gençlerin kurdukları daha iyi, daha kaliteli yaşam hayalinden korkuyorsunuz. Onun içindir ki korkutarak, döverek sonuç alacağınızı zannediyorsunuz, yanılıyorsunuz. Biz nerede hata yaptık da bu gençlerin %70'i yurt dışına gidiyor diye hiç düşünmüyorsunuz. Sadece gençleri suçluyorsunuz, hatta hakarete varan sözler söylüyorsunuz. Bundan da utanmıyorsunuz. Toplumu korkutarak, sindirmeye çalışarak bir yere varamayacağınızı bilmeniz gerekir. Değerli gençler, sizin üzerinizde baskı kurmak isteyenlerden sürekli kaçının. Şiire kaçın, resme kaçın, sanata kaçın, edebiyata kaçın, bilimle buluşmaya kaçın, sevgiye kaçın, hoşgörüye kaçın. Çünkü bunların gelemeyecekleri yer orasıdır. Bunlar oralara gelemez. Biraz sabredin.
Sayın milletvekilleri, bu yasanın hukuki değerlendirmesine gelince, bu yasa hukuk devleti ilke ve kurumlarının önemli ve belirleyicilerinden biri olan hukuk güvenliği ilkesine hem de ceza hukukunun temel ilkelerinden biri olan kanunsuz suç olmaz prensibine aykırıdır. Yapılacak düzenlemenin ifade özgürlüğüne ilişkin uluslararası insan hakları hukukunun temel ilkelerine uyması zorunludur. Çünkü biz anayasanın 90. maddesi gereği Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını iç hukukunun üstünde olduğumuzu bu meclis tarafından kabul etmişiz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları ifade özgürlüğünün sadece hoşa giden, herkesçe kabul edilen görüşleri değil, toplumun bir kesimini ya da kamu otoriteleri için hoşa gitmeyecek ya da şok edici düşünce ve bilgilerin ifade edilmesini de güvence altına almıştır. Basın özgürlüğü meselesi demokratik bir toplumun en önemli kurumudur. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi daha sonraki birçok kararında da emsal teşkil eden ve içtihat oluşturan Handside İngiltere 1976 kararında basın özgürlüğünü demokratik toplumun güvencesi olarak görmüştür. Aynı kararda haber ya da değerlendirmelerin hoşuna gitmese de şok edici, rahatsız edici olsa da ifade özgürlüğü kapsamında kalacağını vermiş olduğu kararlarla söylemiştir. Getirdiğiniz bu yasa teklifinin örneğin 29. maddesinde ile Türk Ceza Kanunu'na eklenen 217'ye A maddesiyle ihdas edilen halkı yanıltıcı bilgi alen...
Tamamlayalım lütfen.
Evet, teşekkür ederim. İçeriği belirsiz ve muğlaktır. İnsanları öğrendiği bir bilgiyi başkalarıyla paylaşmadan önce ne ölçüde gerçeği yansıtıp yansıtmadığını bir savcı gibi araştırmasını bekleyemezsiniz. O zaman şöyle bir şey yapın, benim size önerim, bir madde ekleyelim. Herkese bir savcılık belgesi verelim. Araştırsın hangisi yalandır, hangisi doğrudur, hangisi gerçektir diye. Benden önceki konuşmanın bir tanesi dedi ki yasaklamanın nedeni yalan haber olacak. Peki kim belirleyecek yalan haberi? Yargıdan önce kim belirliyor? Kime veriyorsunuz yetki? Yani vatandaşların hepsini, 82 milyonun hepsini bir saniye, Ya zamanından gidiyor, zamanından gidiyor, <laughs> zamanından gidiyor. Değerli arkadaşlar, objektif kurallar olmadığı müddetçe subjektif kararlarla bir yere varamayız. Burada hukukça...
Bitti. Ama Tuncay, <laughs> siz herhalde şeye... Evet Sarıaslan, bir selamlama yapalım lütfen.
Sayın Bakanım, Ben hukukçuyum, hukukçu olan bir yığın arkadaş var.
Müsaade edin arkadaşlar.
Siz burada kendinize göre ölçü koyamazsınız. Ölçünün objektif kriterlerinin olması lazım. Yalan haber. Ben size örnek vereyim. Geçenlerde İçişleri Bakanı bir haber yaptı. Haber söyledi. Ne dedi? Gazetede çıkan dedi, işte bu öldürülen şahsın ismi belli. Peki ne olmuş o şahsa? Bu şahıs aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin gazetecilerle ilgili yaptığı bir raporun içinde ismi geçiyor. Yalan çıktı. Yalan. Ne yapacağız bu yalanı şimdi? Peki sayayım mı size daha yalanları? Hani
Saymayın, Saymayın Sarıaslan.
ne çıktı? Ya onun öldürülmediği ortaya çıktı. Biz burada hukukçu olarak tartışıyoruz.
Sarıaslan, süreniz tamamlandı. Teşekkür ediyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.